Horon 10 sayılık bir halk oyunudur. Tabandan, tabanın altından dümdüz oynandığı müddetçe muhteşem bir hal alır. Bunun için yere bastığınız gibi oynamanız yeterlidir. Bunu size kısa kısa tarif etmeye çalışalım. Başta anlattığımız gibi temel adım olan 10 sayıyı, 10 adımı tarif etmeye çalışayım size. Sağ ayağımızı olduğu yerden, dizden yani kaldırıp yere koyduğumuz zaman bir kabul ediyoruz. Ve bir sayı bekliyoruz. Bu vücut ağırlığının dize yansımasıyla da neticelenebilir. 2'yi basıp bekliyoruz. 3'ü basıp bekliyoruz. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4. Bir kez daha yapayım. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4. Bakın vücut öne yaslandığı için sağ bacak hazırlandı, yanına geliyor. 5 hemen bitişiğine. Sol ayağın bitişine yanında. Onu hemen açıyoruz. 6 kullanıyoruz. İsterseniz bu 6'yı biraz öne kullanabilirsiniz ama vücut estetiği açısından yanda kullanmanızda fayda var. 6'yı kullandık. Vücudu sağ ayak üzerine, yine taban üzerine yansıtıyoruz. Sol ayağı demin başladığım noktayla şimdiki nokta arasına birazcık denge ayağı olarak çekiyorum. Estetik açıdan bu önemli. Arkada tekrar geliyorum. Burada bir sayısı esne 2, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7 kullanıyoruz. Ve bunu birbirine bağlıyoruz. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. Başta anlatımımda 10 sayı olduğunu söylemiştim. Esneleri yani beklemeleri 7 sayıya ilave ederseniz 10 sayıdır. Tekrar ediyorum yerime geçerek. Yine hep sağla başlıyoruz. Unutulmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diğer anlatımıyla 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7 diye devam eder. Oynarken 1 başladık, 2 yanında, 3 yanında, 4, 5, 6, 7 bitirdik. Esnemelerle düşünürsek 8. sayı yok. 1, 2 diye sayarsak 11. sayı yok. O zaman ne yapacağız? Oyunu birbirine bağlayacağız. Nakarat yapacağız. Burada kaldık 7'de sol ayakta. Sağ ayak en son 6'daydı. 1'e atıyorum. 2'yi yanına getiriyorum. 3'ü tekrar yapıyorum ve birbirine bağlamış oluyorum. Horon böyle devam ediyor. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. Diğer anlatımıyla Onu da yapalım. 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde oynadığınız zaman bütün estetik tavırları hem vücut olarak hem kol olarak hem de ayak olarak yaparsınız. Ama arzunuz eğer böyle oynamayayım, ileride sık sara oynamayayım, ritmik titremeyle oynamayayım, ben bu horonu derseniz yapmanız gereken çok basit. Ayaklarınızı atarak kullanacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. 1 bekle, 2 bekle, 3 bekle, 4, 5, 6, 7. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çekerek de kullanabilirsiniz ayaklarınızı. Aynı şekilde atarak düz olarak da kullanabilirsiniz. Çekerek de kullanabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Değerli izleyenler, horonu 6. sayıda, diğer hanımla 9. sayıda arkaya kullanmayın lütfen. 7 sol ayak, 8 yanına, 9'u bu arada kullanmayın. Estetik anlamda eksik, teknik olarak eksikliği yok. Bizce böyle. Eğer bunu bu anlamda oynamak istiyorsanız ve ileride gelişmeye açık olarak kendi vücudunuzu bırakmak istiyorsanız lütfen 1 esne, 2 esne, 3 esne, 4, 5, 6, 7 gibi kullanın. Eskiler gibi oynayın. İzin verirseniz şimdi sizle kemençeyle bir örneğini göstereceğiz. Eğer öğrettiğimiz gibi, yani biraz önce gösterdiğimiz gibi oynarsanız şu şekilde oluyor. Bir esne, iki esne, üç esne, 4, 5, 6, 7. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ayaklarınızı tabandan yere sabit bastığınız müddetçe vücut estetiği sağlayabilmek için dizleri kullanıyorsunuz vücut ağırlığında çok doğal bir şekilde o titreme kendiliğinden gelişiyor. Sık sara dediğimiz olay bu. Yoksa adı sık sara olan ayakları sallayarak kullanılan hareketler sık sara değildir. Sık adı üstünde. Yani zamanı değiştirmeden Araya 3-4 sayı daha, 4 sayı daha sıkıştırmamız da oluyor. Böyle oynayabilirsiniz. Bu sizin tercihinizdir. Gittiğiniz her yerde. Ama bugünkü anlamda gittiğiniz her yerde şöyle bir oyun oynanıyor. Bunun sakıncalarını gösterelim. 1 at, 2 at, 3 at, 4, 5, 6, 7. Bu sabaha kadar devam eder. Çünkü yapacak bir şeyiniz yok. Bunun nedenini birazdan anlatacağım size. Bu kadar. Bir de sağa sola dönebilirsiniz. Yapabilecekleriniz bundan ibaret. Bir de vurabilirsiniz. Bu kadar. Kollar yarım kaldığı için omuzu, vücudu kullanma şansını yok ediyorsunuz. Ayağı attığınız için bir ayak vücudu taşıyor, sağ ayak, sol ayak havada. Solu koyuyorsunuz, sağa atıyorsunuz. Sol vücudu taşıyor, sağ havada. Sağa koyup tekrar sola attığınız zaman yine havada. Yani biri vücudu taşırken bir diğeri de havadaysa siz vücut estetiği anlamında yöredeki insan gibi oynama şansını kendi ellerinizle yok ediyorsunuz. Tekrar ediyorum. Tolga eğitmenimiz şimdi ayak atarak oynayacak. Ben de eskiler gibi ritmik titremeyle sık sarı oynayacağım. Yani onun ayak atarak oynamasıyla benim yerinde ritmik titremeyle oynamam arasında hiçbir fark yok teknik açıdan. Estetik açıdaki farka siz karar verin lütfen. Başlıyoruz. Gördüğünüz gibi her türlü estetik tavrı melodiyle beraber, melodiye birebir basarak, o da tabii ki çok güzel çalımıyla size uyarak muhteşem bir horon elde edebilirsiniz. Unutmayın, ayak atarak oynamak bu kadarla bırakır sizi. Sık sarı oynamak terapiyi kendiliğinden, sporu kendiliğinden getirir. Ve geleneksel kültüre katkınızı iyi oynayarak sağlayınız. Ki çevrenize ön ayak olunuz, onlar da kültürün içine katılsın. Horon Evi teşekkür eder. Yörede yetişmeyip, İstanbul'da yetişip horon kültürüne genlerinden ötürü isteyenler, hatta içlerinde Karadeniz'de olmayan Neşe Hanım da var. Bu temel eğitimi böyle basit, sade şeklinde alarak uygulamasını çok rahatlıkla yapabiliyorlar. Ki yöreye gittiği zaman yörede eskilerle beraber oynayabilme şansını yakalıyorlar. Bu keyifli bir horondur. İyi oynanırsa muhteşem bir danstır. Hep beraber gösterelim. Hop hop.
Hop, hop.